Değerli izleyenlerim, bugün zamanı değerlendirmek, günü yapılandırmak üzerine konuşacağım. Eğer zamanımızın yapısı yoksa, yani şu saat içinde ne yapacağımızı bilmiyorsak kafamız karmakarışık olur, duygularımız da karmakarışık olur. Onun için gün içinde saatimizi öğleden evvel, öğleden sonra, akşam neler yapacağımızla ilgili bir fikir sahibi olmak bize iyi gelir. Ve böylelikle daha iyi, anlamlı, bilinçli bir gün geçirdiğimizi düşünmeye başlarız. Bu birey için de geçerli, aile için de geçerli, bir toplum için de geçerli. Böyle ufak ufak hedefler koymak, bu hedeflere uymak, takip etmek, hatta ölçmek, böyle çentiklemek insana çok iyi gelir. Ben bugün size böyle 5 alanda hedef koymanızı önereceğim. Ve umuyorum bunu yaparsanız iyi geleceğini tahmin ediyorum. Benim önerilerim bilimsel zeminde olduğundan dolayı da hemen hemen inanıyorum ki sizin için yararlı olacaktır. Önce kısaca neden bu önerileri yapıyorum? Neden bu 5 alanda yapıyorum? Anlatayım. İnsanın varoluşunun 5 temeli var. Bu çerçeveden geliyorum. Birincisi biyolojik bir temel. Bu biyolojik temel hayatımızın her yönünü kapsıyor. Şu gün içinde yaşadığımız günlerin Korona 19 denen koronavirüsün bütün hayatımızı birey olarak, aile olarak, ülke olarak tüm dünyayı ve tüm ekonomik faaliyetleri, sosyal hayatı nasıl etkilediğini görüyoruz. Ondan dolayı bunu yaşıyoruz şu anda. Hakikaten bizim biyolojik sağlığımız yerinde olmadan, bizim biyolojik yapımızı etkileyen her şeyin sağlıklı bir şekilde yerini almadan diğerlerinin yer alması mümkün değil, havada kalır. Ondan dolayı insanın biyolojik doğasını anlamak, korumak, nasıl işlediğini bilmek, nasıl sağlıklı tutabileceğimizi bilmek çok önemli. Bu biyolojik yapımız hayatın her yönüne girmiş durumda. Şimdi ikinci olarak insanın doğasından, duygularından bahsedeceğim.
Duygular, heyecanlar her an için bizimle. Dikkat ettiğimiz zaman hemen göreceksiniz. Şu anda ben duygular içerisindeyim. Bir tane değil. Yani 3, 4, 5 tane duygular var. Bir kere size yardım etme duygum var. Umut içerisindeyim. Acaba gerçekten elimden gelenin en iyisini yapabilecek miyim kaygısı içerisindeyim. Bilgilerimi kontrol ediyorum. Gözlemleme duygusu içerisindeyim. Bunun gibi daha birçok şeyler söyleyebilirim. Duygular yaşamımızın bir parçası. Uyurken bile bizimle beraber. Onun farkında olmak ve duyguların bize ne söylediğinin farkına varmak çok önemli. Sonra zihnimiz var, aklımız var. Bu zihin ve akılda yine biyolojik temelimiz ve yine duygularla beraber ama kendine özgü bir işleyiş tarzı var. Onun işleyiş tarzını incelemek, anlamak, sistemini keşfetmek psikologlar için son derece önemli. Biz insanlar ve birçok hayvanlar da böyle sosyal yaratıklarız. Yani bizler ancak ilişkiler içerisinde var olan, ilişkiler içerisinde yaşayabilen varlıklarız. O bakımdan bizim doğamızın bir parçası da bu sosyal yöndür. Bu sosyal yönün gayet tabii biyolojik zemini var. Beyin incelendiği zaman bu sosyal yönle ilgili bayağı araştırmalar yapılmış. Bu sosyal yönün duygusal, heyecansal yönleri var. Olumlu ve olumsuz duyguların ilişkileri nasıl etkilediği ile ilgili. Bu sosyal yönün akılla, zihinle ilgili planlama, düşünme, kontrol etme, yönetme yönleri var. Ve bunlar da son derece önemli. Ve gelelim 5. insan doğasına. İnsanın bir de hayvanlarda olmayan bir manevi yaşamı var. Burada insanın felsefe yapısı, inançları ve değerleri giriyor işin içerisine. Buna insanın aşkın yönü diyoruz. İnsanın kendi varoluşunu aşan, yukarıda, üst düzeyde, meta düzeyde bakan bir tarafı var. Ve bu orkestra şefi gibi hayatımızın bütün yönlerine yön verebilecek, onu yönlendirebilecek, idare edebilecek bir gücü var. Ve gelişmiş insan ve insan için bu böyle. Bir toplumun uygarlığı da aslında onun inanç ve değerleriyle oluşuyor. Şimdi bunu söyledikten sonra size önerimi getiriyorum. Efendim, her gün biyolojik yapınızla ilgili bir şeyler yapmayı planlayın. Bir kere sağlıklı yemek konusunda bilinçli olun. Ayrıca bugün yürüyüş yapın. Her 2 saate bir 15-20 dakikalık yürüyüş yapın. Egzersiz yapın. Stretching, yani esneme hareketleri hakikaten Yere elinizi dokundurabiliyor musunuz? Ve bunun bir sürü örnekleri vardır. Aslında girerseniz Google'a araştırırsanız ne gibi esneme hareketleri yaparım diye hemen bulursunuz örnekleriyle. Bence nefes almayı ihmal etmeyin. Bugün mutlaka biyolojinizle ilgili en azından 20 dakikalık bir plan yapın ve bunu 2-3 kere tekrar edin. İkincisi, duygularınızı gözden geçirin. Bugün neler hissediyorsunuz? Not alın. Kaygılı mısınız? Neden? Bu kaygı size ne diyor? Umutlu musunuz? Heyecanlı mısınız? Sıkıldınız mı? Bütün bunları not alın ve ayrıca bence bugünlerde sevdiğiniz şiir, sevdiğiniz müzik, resim yapmayı seviyorsanız, dans etmeyi seviyorsanız, oyun oynamayı seviyorsanız size iyi duygular getirecek faaliyetlerin içerisine girin. Duygular bizim immün sistemimizin, bağışıklık sistemimizin çok temel bir parçası. Ondan dolayı sizi iyi hissettirecek ve şöyle bir derin nefes alıp gözlerinize ışıltı getirecek duyguları mutlaka hayatınıza koyacak faaliyetleri siz bilirsiniz. Bunları ihmal etmeyin. Akılla ilgili. Akıl oyunları bulun. Günde hiç olmazsa 20-30 dakika karşılıklı veya tek başına. Matematik formülleri bile olabilir. Çünkü matematik esasında ilişkilerin farkına varıp ilişkileri çözme anlamına geliyor. Bulmaca çözme olabilir. Akıl oyunları dediğimiz oyunlar içerisinde tek başına veya ilişki içerisinde olabilir. Burada duygu ve akılla ilgili bir önerim de hiç olmazsa 15-20 dakika bir sabahları, bir akşamları bence veyahut da öğle ortasında kendi başınıza kalabileceğiniz bir yere çekilin. Bu önemli, kendi başınıza kalabilmek. En azından 15-20 dakika sessizliği dinleyin. Ne demek sessizliği dinlemek? Dinleyin. Yani dışarıdan kuş sesleri geliyor. Dinleyin. Hiçbir ses yok. Sessizliği dinleyin. Bu çok önemli. Evrenin bir sessizliği var. O sessizlik içerisinde muazzam bir derinliği var. O sessizliğin derinliğini ve muhteşemliğini hissedin. Bir sinek uçtu diye dinleyin. Karga gak gak dedi, dinleyin. Uzaktan bir araba geçti, dinleyin. Muazzam zevkli. Ben her gün yaparım. Sabah yaparım, akşam yaparım ve O sesini duyduğum kuşlarla, köpek havlamalarıyla, trafikte arabasını süren insanlarla hep böyle ilişkilerim olur. Hepsine selam gönderirim ve evrenle kendimi bağlantı içinde hissederim. Mutlaka yapın. Mutlaka sevdiklerinize telefon edin, görüntülü konuşun, sesli mesaj bırakın, sesli mesaj alın. Birbirinizle oyun oynayın. Bulmaca dediğim gibi bu hem sosyal ilişkiler olabilir hem de akıl bakımından hem de duygular bakımından iyi olabilir. Benim bu sosyal ilişkilerle ilgili önerim özellikle ailede sohbet toplantıları yapıp birbirinizle duygularınızı, aklınızdan geçen düşünceleri, hayalleri, yeni bir şey öğrendiler mi, öğrenmediler mi konuşun. Ve son önerimde bu aşkınlık, inanç ve değerlerle ilgili böyle bir sohbet oluşturun. Mesela ben şahsen olsam çocuklarımı toplardım. Ya çocuklar, sizinle bir şey sohbet etmek istiyorum, konuşmak istiyorum. Şimdi böyle durumlarda bakıyorsunuz iki tane insan var. Bakalım siz ne diyeceksiniz? Bir tanesi sıkılıyor, öf diyor, patladım diyor, ne olacak dünyanın bu hali diyor, her şeyi karamsar görüyor, hiçbir şey olmaz diyor, hayatın anlamı yok, ne olacak, gidişat çok kötü, bütün bunlar bize işte Çinlilerden dolayı geldi ve inim inim inliyor, sızlıyor, sürekli endişe içinde, kaygı, korku içerisinde. Sonra bakıyorsunuz, başka birisi gayet sakin. Diyorsunuz nasıl bu kadar sakinsiniz? Diyor her şeyde bir hayır vardır. Ben elimden gelen en iyisini yapıyorum ve bakalım bundaki hayır nedir? Onu keşfetmek için hazır hale geldim. Onu düşünüyorum. Hayatta her olayın bize öğretmek istediği bir şey vardır. Şimdi size sormak istediğim şu. Bir insan, yani ben konuşuyorum çocuklarla evde bunu soruyorum çocuklara. Birisi böyleyken öbürü böyle. Nasıl oldu da birisi böyle korku, kaygı, öfke içerisine girdi? Öbürü de sakin, gözlemleyen bir tavır içerisinde. Başlarsınız konuşmaya. 4 yaşındakinin de söyleyeceği var. Emin olun çok önemli şeyler söyler. Sadece yargılamayın. Her şeyin doğrusunu ben biliyorum şeklinde bakmayın. Onların yaşamı süreçlemesinden siz ne öğrenebilirsiniz? Ona bakın. Muazzam zevk alırlar bundan. Çok zevk alırlar ve bu zevk alma içerisinde de gelişirler. Çünkü gelişim keyifli bir süreçtir. Varoluşum diyelim 5 boyutunda biyolojik yaşamımız var, duygusal yaşamımız var, aklımız, zihnimiz var, sosyal ilişkilerimiz var, aşkınlığımız, inanç ve değerlerimiz, manevi yaşamımız var.
Bunlarla ilgili yapılar oluşturun ve günün sonunda herkes toplansın. Evet, bugün sağlığımızla, biyolojik yapımızla ilgili neler, duygularımızla ilgili neler öğrendik, düşündük. Aklımızın çalışmasıyla, zihnimizin çalışmasıyla ilgili neler öğrendik. Bugün <clears throat> ilişkilerimizle ilgili nelerin farkına vardık, neler zenginleştirdik. Bugün düşüncelerimizle, inanç ve değerlerimizle, manevi yaşamımızla ilgili nelerin farkına vardık okuduğumuz kitaplardan, şiirlerden, baktığımız resimlerden bunları gözden geçirirsiniz. Böyle bir tavır içerisinde bir bakarsınız, günler geçmiş, günler birbirini takip etmiş ve bunun sonu gelmiş durumda. Sağlıklı günler diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur.